Milli Eğitim Müdürü İlhan Aslan, 2011-2012 eğitim öğretim yılında anaokullarına öğrenci kayıtları 1-24 Haziran tarihinde yapıldı. Balıkesir merkezde bulunan 7 anaokulu kayıtlar sonunda boş kontenjanları kalırsa öğrenci alımlarına devam edecek. Hedefimiz anaokuluna çok sayıda öğrenci kaydedebilmek. İlköğretim okulları bünyesindeki ana sınıflarına kayıtlarsa 1 Haziran'la 14 Eylül tarihleri arasında yapılacak dedi.
Anaokulu ve uygulama sınıflarına kayıtların yapıldığı yılın Eylül ayı sonuna kadar 36 ayını dolduran ve aynı yılın Aralık ayı sonuna kadar 72 ayını doldurmayan çocuklar kaydedilebilir. Yani 36 aylık ile 72 aylık arasındaki çocuklarımız anaokullarına, ana sınıflarına kaydoluyorlar. Kayıt nasıl yapacağız kayıtları? İlgili evraklarla, yani başvuru formu, nüfus cüzdanı, eğer varsa şehit, harp malulü, gazi çocukları gibi bunları belgelemek kaydıyla okullarımıza bu belgelerle velilerimiz gidiyor. Ayrıca yanlarında 4 tane de fotoğraf götürmek zorundalar. Veliler çocukların kişisel kullanımları dışında hiçbir malzeme ve araç istenmeyecek velilerimizden. Bu arada tabii anaokulları ücretli olduğu için her sene anaokullarının ücretleri komisyonumuz tarafından belirleniyor. Merkeze bağlı resmi bağımsız anaokullarında tam gün eğitim alacak çocuklarımızda ücret 180 lira, yarım gün eğitim alacak çocuklarımızda da 100 lira olmak suretiyle anaokullarında böyle bir bedel belirlenmiş. Yine ana sınıflarında bedel belirleme 5 ile 25 lira arasında bir fiyat olacak bunlarda.
İlköğretim okulları kayıtlarının oldukça yoğun bir şekilde devam ettiğini söyleyen Milli Eğitim Müdürü Aslan, kayıtlarda ulusal adres veri tabanındaki adres ve nüfus bilgileri esas alınarak adrese dayalı kayıt sisteminin uygulandığını ifade etti.
Velilerimiz özellikle bakanlığımıza bağlı okullarımıza, yani resmi okullarımıza kayıt yaptıracaklarsa hangi okulda yer aldıklarını öğrencilerinin görebilmeleri için www.meb.gov.tr internet adresinde yer alan veli bilgilendirme sisteminden çocuklarının TC kimlik numaralarını yazarak yerleştirildiği okulu ve okulun adresini öğrenebilecekler.